Herkese merhaba, ben Nittori ve bugün Görkem'le birlikte Bil Bakalım Ben Kimim'in Genshin versiyonunu oynayacağız. Oyunun nasıl oynandığını anlatmak gerekirse oyun tahtasında elli altı tane beş yıldızlı Genshin Impact karakteri yer alıyor. Bu karakterlerden birer tanesi oyuncular tarafından seçiliyor. Daha sonrasında seçilmiş olan bu karakterleri karşılıklı olarak birbirimize evet ya da hayır şeklinde cevaplanabilen sorularla soraraktan bulmaya çalışıyoruz. Bu yanıta uymayan karakterler de oyun alanından kaldırılıyor. Soru sorulup cevap alındıktan sonra sıra diğer oyuncuya geçiyor. Her bir soruyu en fazla oyunda bir defa sorabiliyoruz. Eğer oyuncu o tur tahmin yapmak isterse o tur soru sormadan direkt tahminde bulunması gerekiyor. Tahminde bulunan oyuncunun tahmini doğruysa oyunu kazanıyor, yanlışsa oyunu kaybediyor. Oyunu bu şekilde anlamadıysanız da birazdan biz oynarken anlayacağınızı düşünüyorum. Birazdan izleyecekleriniz bir canlı yayın kaydının editlenmiş halidir. Ben Görkem'in yayınına konuk olarak gittim ama şimdi YouTube'da o bana konuk olmuş gibi oldu. Birlikte konuklaştık. O zaman oyun başlasın. Burada videoyu kısacık bölüyorum ve sizlere sponsorumuz hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum. Aşağıya bırakmış olduğum linkten siteye giriş yaparak oyun alışverişlerinizi güvenilir bir şekilde yapabilirsiniz. Uygun fiyatlı kristal ve yeni ayın lütfu alışverişleriniz için tek yapmanız gereken U I D ve oynamakta olduğunuz sunucu bilgilerine ilgili kısımlara girmek. Sponsorumuz hesap nokta com nokta tr'ye teşekkürlerimi iletiyorum. Ekstradan da sizlere dilek atmada bol şans diliyorum.
Yazı tura yapmaya gerek yok. Hanımlar önden dedim.
Senin başlaman gerekiyor.
<laughs> Ben hemen başlıyorum.
<laughs> Bir de A'dan Z'ye olarak dediğim gibi sıraladım. O da aklında bulunsun. Hani böyle zorlanırsam bulmakta.
<laughs> Tamamdır. Seçtim ben şimdi.
O zaman e, ben direkt klasik bir soruyla başlangıcımı yapıyorum.
<laughs> Evet.
Hazır mıyız? <laughs> Öyle bol şansımı da deneyeyim, belki ihtiyacım olabilir.
<laughs>
<laughs> Ortamı kızdırayım. Seçtiğin karakter erkek mi?
Hayır.
Hayır.
Evet.
Erkek değil. Tamam.
Tamam, eleyebilirsin abi <laughs> direkt şeyleri.
<laughs> Bayağı eğlenecek bayağı karakter var. Şöyle sırayla.
Hmm.
Tamam. Şimdi sen sunumunu sorunu sorabilirsin.
Tamam o zaman ben de şimdi farklılaştırarak şöyle şunu sorabiliyor olmam lazım kuralları dahilinde. Seçtiğin karakter kadın mı?
Hı hı. Evet evet.
Ha tamam.
Seçtiğim karakter kadın kadın bir karakter.
Tamam. O zaman bak şimdi çat çut çat çut bunları eliyoruz arkadaşlar. Sen sorabilirsin bana o sırada.
Seçmiş olduğum karakter Fontaine bölgesinden mi?
Hayır.
Sanırım başka kaçırdığım yok. Okey, tamam. Sorabilirsin.
Ee, o zaman seçtiğin karakter uzun boylu mu?
Evet. Yani uzun kadın modeli mi diye soruyorsun.
Tamam. Evet evet evet.
Değil mi burada?
Yani evet.
Evet. Soru sormak <laughs> çok zor.
<laughs> Değil mi değil mi? Evet.
Tamam. O zaman ben de yine sen- sana benzer bir soruyla orta kadın model boyutunda mı senin karakterin, seçmiş olduğun karakter?
Hayır.
Hayır. Tamam. Güzel. <laughs>
<laughs> Seçenek azaldı zaten.
Allah, uzun birini seçmişsindir. Kısalar çok kolay <laughs> bulunur diye. Keşke bunu, bu keşke sorumu bununla yemeseydim ya. Tahmin edebilirdim. Neyse, evet, sorunu <laughs> alabiliriz.
Nerede nereden vursam da hani çok seçenek azalır diye düşünüyorum da.
Tamam, şöyle diyelim. Seçtiğin karakterin saç rengi sarı mı?
Hı, evet.
<laughs> Tamam.
Hocam <laughs> ya dur. Genel bir sarı olarak baktım ben bu arada karakterlere ama sana kalmış. Okey.
Tamam tamam, sen genel sarı olarak baktıysan şöyle düzenleyeyim ben.
Yo ben ama bak yanlış bir yönlendirme de yapmak istemem. Hani bunu ilerleyen aşamalarda da hani sö- okey.
Ya da, sakin ol ya.
Aa, ben sadece söyleyeyim de sonra beni yanlış yönlendirdin. Şöyle yaptın, böyle yaptın, kafamı karıştırdın olmasın.
Saçmalama. Tamam, sa- sarı mı sarı.
Okey. Karakterin tamam.
Ge- genel sarı.
Karakterin elementi buz, buz mu? Ay o.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Çok iyi, çok iyi. Ben bayağı eksilteceğim şu an.
<laughs>
Vay. <laughs> Dedim ki bu, bu soru tutmazsa kaybediyoruz. <laughs> Çok iyi, tamam.
Gerçi, gerçi benim bulmama daha bir soru daha vardı bence de.
Aa, Ayaka da gidiyor, o da orta. Oo, çok güzel, tamam.
<laughs> Ya bu çok stratejik bir adım olacak ama sen tahmin edemeden ben mi tahmin etmeye çalışsam? <laughs> Çok çok şerefsiz ama.
Risk almak senin. <laughs> Risk almak senin.
Çünkü ben şimdi biliyorum abi, sen yani bir, muhtemelen bileceksin.
Nereden biliyorsun? Orada bir sürü karakter var. iki, dört, bende beş tane kaldı.
Hmm, tamam hadi bir şey sorayım.
Yani sana kalmış.
Gerçi bilemedim. Bende de çok karakter var daha. Tamam o zaman çok spesifik bir soru soracağım ben.
Ha, bir şey daha söyleyeceğim.
Hmm.
Lumin uzun değil ki.
Emin misin?
Bak gene yardım edeyim sana. Tamam, topuklularla uzun olabilir belki ama şey ya orta modeli orta.
Ya, tamam haklısın.
Yardım ed yardım tamam sana sana tamam sana yardım ediyorum.
Ç- chat, chat de orta dedi. Tamam. Tamam tamam hadi öylesin. E, alıştırma alıştırma turları diyelim.
Bir şey Yoimiya'yı da Yoimiya'yı neden kaldırdın?
Yoimiya'yı kaldırdım çünkü ona da orta dediler. Abi dediler Yoimiya da orta.
Hayır, o uzun değil mi?
Ha geldik şimdi oraya. Uzun mu orta mı? Chat de şu an ikiye bölünüyor galiba. Yoimiya uzun bence yazan da oldu.
Bak şu an şeyden bakıyorum. Bekle bakıyorum. O bence uzun ya.
Bence de uzun bu arada da. Tamam o zaman biz şöyle yapalım bak ilerleyen turlarda. Uzun orta falan filan diye sormayalım. Çünkü e, insanların da kafası aynen.
Aynen. Kafamız karışıyor. Ay, biz kendimizin bile kafası karıştı. O yüzden tamam böyle kalsın bence şimdilik.
He- hepimizin boy şeyi algısı farklı.
Ben Lumine'yi gördüm diye söyledim.
Aynen aynen.
Aynen aynen.
Hepimizin boy algısı farklı. O yüzden şey yapmayalım bunu. Tamam. Bu seferlik ilerleyelim.
Okey okey.
Bu seferlik Yoimiya uzun boylu olsun o zaman. Ben soru soracağım o zaman. Çok spesifik bir şey soracak. İşte karakteri kuyruğu var mı?
Kuyruk dedim bildiğin hayvan kuyruğu gibi yani şeyin kuyruğu gibi değil mi?
Evet.
En son gelen Varesa'nın kuyruğu gibi bir kuyruk. Değil mi? Onu soruyorsun.
Varessa'nın Varessa'nın kuyruğu mu vardı?
Ne? Varesa inek ya.
Varessa'nın tamam da kuyruk var mıydı onda?
Onun kuyruğu var ya. Sadece so- sordum yani ben <laughs> sorunu daha iyi anlayabilmek için sordum.
<laughs> Ya evet evet kuyruk kuyruk evet kuyruk da hani genel genel böyle bir kuyruk yani.
Ekstra bir soruydu.
<laughs> Ama ben Varessa'nın kuyruğu olduğunu bilmiyordum.
Hayır, hayır. <laughs> Yok kuyruğu yok.
Tamam kuyruğu yok.
Ben yüzde elliye indireceğim şimdi bekleyin. <laughs> Seçtiğin karakter değil mi?
Evet.
Çok iyi, çok iyi, devam. Sıra sende.
Hmm. Şimdi ne oldu? Ben de
Abi çok tehlikeli bir üçte kaldı, kaldı bende.
düşünüyorum. E, hepsinin elementleri de ayrı. Ne yapsın? Ne sorsam boşa çıkıyor yani.
Kullandıkları silahlar diyeceğim, onlar da farklı.
Evet, bende de hepsi farklı ya. İnanılmaz olay gerçekten. Tamam, şöyle sorayım o zaman. Seçtiğin karakterin elementi anima mı?
Hı, hayır.
Tamam.
Bak ben şimdi bir soru soracağım ve seni riske sokturacağım. Seçtiğin karakter mızrak mı kullanıyor?
Hayır.
Benim iki karakterim kaldı.
Vallahi bende daha dört var. Seçtiğin karakter şemsiye kullanıyor mu?
Hayır.
Eyvahlar olsun.
Ben tahminde bulunmak istiyorum. O nedenle soru sormayacağım sana.
<laughs>
<laughs> Ben de iki karakter kaldı. Biri Çiçi, biri Ganyu. Çiçi'nin kısa boylu olmasından kaynaklı hani kısa boylu beş yıldızlı karakter sayısı az. Onu tercih etmeyeceğinizi düşünüyorum. Ama bir yandan da hani böyle Çiçi hep moral bozar ya. Umarım <laughs> bu sefer de moralimi bozmaz. Ben tahminimi Ganyu'dan yana yapıyorum. Sen de bir tahminde bulun. En son oraya gidelim artık. Ama ilk tahmini ben yaptım.
Tamam.
Bakalım doğru tutacak mı?
Tamam, ben o zaman Emily diyorum tahmin olarak. Aynen.
Hazır mıyız?
Evet.
üç, iki, bir.
Aa!
Hayır!
<laughs> İkimiz de bilemedik bu arada.
Çiçi. Ya Çiçi seçtin.
Çiçi seçtim tabii ki de. Bunun esprisi dönüyordu hep.
Hayır. Of ya. Ben dedim ki kesin şey yapmıştır. Of. Keşke soru daha sorsaydım. Tamam. Ama ben kaybettiğim için puanı şu an sen alıyorsun.
Ha evet, bu arada ilk sen tahmin yaptığın için kazanan ben oluyorum bu noktada.
Aynen. Aynen. Tüh ya. Keşke bekleseydim. Tüh ya. Of. Onu da düşündüm var ya.
<laughs>
Ama dedim ki bir de Ganya'da seviyordun diye biliyorum.
Ganyu'yu da severim.
Seçmiş olmanı daha yüksek ihtimal gördüm. Okey.
Ya chatten Çiçi yazdılar. Dedim hadi ilk de Çiçi'yi seçelim bari.
Tüh ya beni üzdü. Çiçi yine üzdü.
<laughs> Seçiyorum o zaman bir.
Şimdi sen başla. Aynen sen seç. Uf ya garantiye almalıydım yani. yüzde elli şansımı kazanamayacağımı biliyordum ya.
<laughs>
Of. Her zaman böyle olur.
E, Chat'e gösteriyorum görsünler diye bakın.
Ben bir dahakine şey yapacağım. Son soruya kadar, son karaktere kadar <laughs> bekleyeceğim. Yoimiya cidden orta model boyundaymış. Ben onu duyunca dedim hayır olamaz.
Hadi ya.
<laughs> Lütfen onu silme.
<laughs> Ya ben de uzun diye biliyordum.
Ben uzun diye biliyordum.
Çünkü uzun ama işte bilmiyorum, herkesin boy algısı biraz garip olabiliyor.
Aynen. Şu
Şimdi her dakika hatırlamıyorum ya karakteri.
seçtim.
Tamam. O zaman ilk ben soruyorum. Seçtiğin karakter erkek mi?
Evet.
Ama
Daha farklı bir strateji falan zorlasam mı acaba?
<laughs> olabilir.
<laughs> Seçtiğin karakter Dendro mu?
Hayır.
Yani bitki doğa mı?
Hayır.
Hayda. Az gitti.
Şimdi seçtiğin karakterin elementi anemo mu?
Hayır.
Tamam.
Ya sen erkek mi diye mi sormuştun?
Evet.
Ben de kadın mı diye soruyorum çünkü çok karakter kalıyor. Eleyemiyorum. <laughs> Onu fark ettim. Seçtiğin karakter kadın mı?
Hayır.
Aynı karakteri seçmemiz yok mu?
<laughs> Patlarım öyle bir şey çıkarsa.
Şey, hemen tahminde bulunayım.
Şimdi ne sorsam çok spesifik. Ben de çok elementlerden gidiyormuşum gibi olacak ya öyle yapınca.
Deneyebilirsin, şansın sana kalmış.
Ama bunu sen sordun. Soruldu bu. Bunu soramam. Evet.
Dendro mu diye soracaktın. <laughs> Onu ben sordum.
Evet. <laughs> O soruldu. Dur. Çok çok böyle spesifik bir soru bulmalıyım.
Ortak özellikleri olabilecek bir şey.
Seçtiğin karakterin saçları beyaz mı?
Hayır.
Tamam.
Peki senin seçtiğin karakter, bir saniye hemen şöyle bir göz atmam lazım bir şeye. Yay mı kullanıyor?
Hayır.
Eda. Tamam, eledim. Başka kalmadı sanırım. Aynen.
Ki senin seçtiğin karakter normal kılıç mı kullanıyor?
Hayır.
Tamam. İstediğini sorabilirsin.
Seçtiğin karakter Liyu'lu mü?
Hayır.
Tamam.
Ya bunu ben soracaktım ya. <laughs>
<laughs>
O da gitti. Ne kaldı bana geriye? O zaman ben de şunu soracağım. Seçtiğin karakter Fontaine'li mi?
Evet.
Güzel.
Abi çok az kaldı senin.
<laughs>
Çok indirmem lazım. Düşünüyorum, düşünüyorum. Büyük kitabımı kullanıyor.
Hayır. <laughs>
Of ya ben <laughs> olamaz. Evet, sendeyiz.
Hmm, düşünüyorum.
Düşün bakalım. Ya tahmin edeceksin ya da soru soracaksın.
Ben tahmin edeceğim ya.
<laughs> Risk alacaksın.
Ben e, tahmin edeceğim. Seçtiğin karakter Wriothesley mi?
Tamam, sen onu bir tut aklında, yine daha deminki gibi aynı anda bakalım.
Tamam.
Dur ben de seninkini bir tahmin edeyim, sallayacağım. Ben de Itto'dan yana şansımı kullanacağım.
Tamam.
Hazır mıyız? üç, iki, bir. Hayır.
<laughs> Ben ben kazandım yine bir turda.
<laughs> Hayır ya, sen kazandın. Hayır ya, inanılmaz.
Ya ama ben nasıl anlamadın kapitanı olduğunu ya?
Aa, nasıl anlayabilirim ki?
Ben bir ara dedim ki herhalde tahmin edecek falan kapitanoyu.
Hayır ama nereden bilemiyorum ki. O kadar, yani sorular çok şey spesifik değildi ona yönelik bence.
Ben şeyde e, bir e, kuşkuya düştüm. Hani dedin ya acaba aynı karakterleri mi seçtik diye. Ben şey oldum. Aa dedim herhalde o da Capitano'yu seçti falan oldum.
<laughs> Ama nereden bileceğim ki? Ben acaba riski sen de birisi seçtin diye düşündüm de yakın karakterler aslında bir nevi. Of ya, kaybettim.
<laughs>
Böyle planlamamıştım.
Hmm, şimdi kimi seçsem?
Bu arada best of three mi yapıyoruz, five mi yapıyoruz?
Nasıl olsun istersin?
beş olursa işime gelir şu anda.
Tamam hadi beş olsun.
<laughs> Yaşasın be.
<laughs> beş beş.
Tamam, çok iyi, tamam. Hemen bir tane daha seçeceğim. O zaman yine seçiyoruz. Sen istersen yine ilk gizli kart alanına git. Koy, sonra ben koyayım.
Şimdi evet bir seçeyim. Henüz seçemedim tam. Chat siz seçin bari. Siz seçmiş olun. Kimi seçelim?
Bak bence bu sefer kız mı erkek mi diye sormayalım. Daha zor olsun. Kabul mü?
Tamam. Tamam kabul. Sormayalım.
<laughs> Tamam.
Herkes ayrı bir şey diyor şu anda.
Let's go.
Bari aynı şeyi yazsanız. Yani on kişi yazdı, onu da farklı şey yazdı.
Çok iyi.
Tamam bir şey bir şeyi çok gördüm şu anda. Hmm.
O zaman chat bu mudur?
Bir de kavga ediyorlar değil mi? Hayır bunu seç, hayır bunu seç.
Ya evet evet şu an o yani.
Ben bunu istiyorum.
Tamam o zaman bu, bu daha fazla geldi. Bu daha fazla geldi. Chat chat koyuyorum bunu, tamam mı? Gördünüz mü?
Görmedik diyorlarmış.
<laughs> Tamam gördüler gördüler.
Ben seçiyorum. Seçimimi bir anda değiştirme kararı aldım. Tamam. Hazırım. Ben mi soruyorum?
Ee, evet şimdi sen soruyorsun ilk.
Tamam. Çok güzel. Seçtiğin karakterin elementi ateş mi?
Hayır.
Güzel.
Tamam güzel. Cinsiyet sormayalım ama e- elementlerden ilerleyelim. Daha güzel olur öyle, daha zor.
Aynen. Ya bir, şu an en mantıklısı o geldi. Her karakter gitti.
Seçtiğin karakter Hydro mu kullanıyor? Su elementi mi kullanıyor?
Hayır, hayır. Bu arada ilk seçmeyi düşündüğüm karakter kullanıyordu ve sonra dedim ki oyunda çok az su kullanıcısı var.
<laughs> Ben, ben bugün off the record sende kullandım ya o taktiği.
<laughs>
Hydro mu kullanıyor? Lap diye belli oluyor hepsi.
Evet evet. Ama o çok kötüydü. Deneme oyunumuzda direkt <laughs> iki şıkkı falan indirmiştin yani neredeyse.
<laughs> Çok az ama ya Hydro kullanıyorsun cidden çok alakasız bir olay ama.
Vallahi cidden. Büyük kitabımı kullanıyor peki? Bir de öyle gidelim.
Evet.
O büyük kitabı kullanıyorsun. Be- benim soru şu an tuttu. Şunlar gidiyor, bu gidiyor.
Şimdi bir düşünelim.
Çok iyi, çok iyi. Tamam ben mu- mu- keyfim yerine geldi şu an. Evet. Ben bayağı eledim.
Şimdi <laughs> dur bakalım şimdi ben de eleyeceğim bayağı bir. Güzel güzel bir soru geldi aklıma.
<laughs> Hadi bakalım.
Seçtiğin karakterin saçı uzun mu? Yani uzun uzun hani uzun mu? Anladın mı?
Tamam.
Omuz boyundan daha mı uzun?
Ee, tamam bir bakmam lazım. <laughs> Hatırlamıyorum.
<laughs>
Dur karakterin ismini unuttum. Şey kafası ak- yani şey görünüm aklımda dur bekle. <laughs> Bir saniye. Ah, bu karakterin ismi neydi? Ha tamam tamam.
Nasıl bir karakter seçtiyse kendisi de bulamıyor. Ben nasıl bulayım? <laughs>
Hayır ama s- karakterin ismini unuttum. Bazen unutuyorum. Hani karakteri biliyorum. Ee, evet saçı omuz hizasından, kendi omuz hizasından uzun.
Tamam. Hemencik eleyeyim bakalım.
Uzun dedim. Uzun dedim.
Aa, aa pardon pardon.
Şey, şey ayak <laughs> falan gidiyor bir anda diyorum ki ne oluyor?
Bir dakika uzun. Tamam o zaman. Çok çok da eleyemedik. Çok da eleyemedik o zaman yani lanet olsun. O uzun bu uzun.
Şey, biliyorsun Kapitano'nun kel çıkması yok mu?
<laughs> Yok yok kendi saçı var kapitanının.
Doğru o arkadan gözüküyor. Aa gençliği gençliği vardı.
Evet baya baya uzun.
Evet, bayağı uzun.
Gençliği de var. Çok uzun bir saçı var kapitanın.
Evet. Memleketten giderim.
Tabii.
Ee, tamam, bu sefer de Inazumalı mı diye bir soru yönelteyim.
Hayır.
Inazumalı değil, okey.
Şimdi bakalım ben bir soru sorayım.
Ay, evet, hala, hala ben çok rahatım. <laughs> Kafam rahat şu an.
<laughs>
Ama ön, bir soruyla önüme geçersem bilemem.
Nasıl nasıl neyi nasıl eleyebilirim diye düşünüyorum da. Seçtiğin karakter elektro mu kullanıyor?
Evet.
Tamam.
Aa, şimdi tekrar panik atak olma zamanı. <laughs> Benim için.
<laughs>
Düşünüyorum. Karakter temasında hayvanlı bir şeyleri içeriyor mu diye bir soru sorsam çok mu şey olur?
İyi olmaz aslında.
Sorabilirsin istediğin gibi.
Tamam. Hayvan ama mesela dur, hayvan temasında bir şeyler içeriyor mu diye sorayım. Aynen hadi öyle olsun.
Hayır.
Neden başka kalmadı? Ben eleyemedim. Tamam, sendeyiz.
Seçtiğin karakter şapka kullanıyor mu?
Evet.
Güzel.
Abi ben yine kaybediyorum. Bu ne? Bu böyle olmamalıydı.
<laughs>
Bu böyle olmamalıydı. Ya sen risk alacaksın ya da neyse ben bir tur daha uzatacağım. Dur.
Tamam.
Tamam. Karakterin Fatui üyesi mi? Buna Scara'da dahil olur diye düşünmekteyim. Ya da üyesi miydi diye sorayım çünkü Signora da öldü bir, bir noktada.
Evet, Signora'yı da işin içine katarsak sorunu yanıtlayayım. Evet.
Yaşasın, ikiye düştüm. <laughs> Çok iyi değil mi? Şöyle oldu. Aa, tanrım. Tamam, sendeyiz.
<laughs> Şimdi dur bakayım. Ben iki tane kaldığımda her zaman tahmin yapacağım. Hani soru sorup sıkıştırmayı denemeyeceğim hiç.
Çünkü mantıken zaten aslında öyle olması <laughs> lazım bence de.
Tahmin. Ee, yani iki tane iki taneye düştüm mü tahmin edeceğim ben her defasında. Şimdi ben ikiye düştüm.
Tamam.
Ee, tahminimi söyleyeyim. Ben Cyno diyorum.
Allah'ım lütfen yüzde elliyi kaybet.
<laughs> Ben Cyno diyorum.
Tamam, sen sen ne diyorsun?
Aynen.
Hayır, ben de tahminde bulunacağım. Ben de Signora'yı seçmemişsindir diye düşünüyorum. Bence sen de şey seçtin. Şapkalı çocuğu seçtin.
Şapkalı çocuk şey mi?
Dur, avare.
Ha,
Böyle şey, ha, tamam. Bazen isimleri aklıma gelmiyor.
tamam, şapkalı çocuk.
Hazır mıyız? üç, iki, bir.
<laughs> Tamam.
Sonunda bir tane kazandım.
<laughs>
Allah'ım.
Ah lan. Ya ben şey diye düşündüm. Saçını bilemedin ya. Unutmuştun.
<laughs>
Ya dedim kes, kesin Cyno'nun saçını unutmuştur. Çünkü ben Cyno'nun saçının uzunluğunu unutup unutup duruyordum. Bir kısa saçlı bir uzun saçlı diye hatırlıyordum. Kesin dedim Cyno bu. Ah lan.
Onu ben hani böyle ona aşırı hakim değilim. Böyle çok incelemedim gibi bir şey oldu. Böyle onun geldiği dönemlerde aşırı oynamadım gibi oldu. O yüzden unutmuşum hani. Çok da almadığım için vesaire hatırlamıyordum. Bir tık belki o seni yanlış yönlendirmiş olabilir.
Ya evet, o oradan patladım ben.
Aga üzdü.
Olsun. Ben bunları geri alayım bakalım.
Tamam. Bunları da aynen hemen.